Kendisi Max Planck Lüksemburg Enstitüsü Uluslararası Hukuk ve Uyuşmazlık Çözümü Departmanı'nda araştırma görevlisi ve aynı zamanda Strasbourg Üniversitesi'nde doktora öğrencisi. Doktora tez konusu bireysel başvuru mekanizması kapsamında Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi yargılama giderleri uygulaması. Max Planck Enstitüsü'ne katılmadan önce de Ahim Kararlarının İcrası Dairesi'nde araştırmacı olarak, öncesinde ise Anayasa Hukuku alanında araştırma görevlisi olarak çalışmış kendisi. Yine kamu hukuku ve insan hakları hukuku alanında yüksek lisansı var. Buyurun.
Çok teşekkürler Çiğdem Hocam. Duyabiliyorsunuz beni umarım. Tamam. Benim de PowerPoint'im vardı. Onu hazırlıyorsunuz herhalde. Peki. Evet, görebiliyorsunuz sanırım. Süper. Gerek yok. Hallederim. Teşekkürler. Öncelikle bu organizasyon için organizatörlere teşekkür ederim. Evet, Çiğdem Hoca'nın da söylediği gibi ben bir doktora öğrencisiyim ve tez konum Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi önünde yargılama giderleri. Dolayısıyla böyle bir konferansa davet edildiğim için çok mutluyum. Buradaki bilgi alışverişi benim tez çalışmam açısından da çok yararlı. Ayrıca doktora çalışmamı yaptığım Strasbourg Üniversitesi'ne ve Max Planck Lüksemburg Enstitüsü'ne de burada sunum yapmamı olanaklı kıldığı için ayrıca teşekkür ediyorum. Ben bugün burada sizinle Strasbourg Mahkemesi'nin adli yardım pratiği üzerine konuşacağım. Biraz önce Stefanie zaten bir hayli bilgilendirmede bulundu ama daha ziyade devletler içerisinde iç hukuktaki çözüm önerileri üzerinde durdu. Dün de Mert hocamız zaten yine karşılaştırmalı bir takım çalışmalardan örnekler verdi. Anayasa Mahkemesi olsun, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin içtihadı olsun, yine bir takım farklı anayasa mahkemeleri olsun. Şimdi ben burada size Strasbourg'un adli yardım pratiği hakkında bilgi vereceğim. Nasıl değiştiriyorum bunu? Evet, tamam. Şimdi burada benim sunum planımı görüyorsunuz. Kısa bir giriş yapacağım. Buradan bu girişte konunun arka planı ve güncelliğinden bahsedeceğim. Sonra bunu sorunsal ve araştırma yöntemi izleyecek. Sonrasında inceleme başlığı altında sonuçlar ve değerlendirmede bulundum. Sunumumu 15 dakikayla sınırlı tutmaya çalıştım. Umarım başarabilirim. Evet, şimdi giriş bölümüne geri dönüyoruz. Belki biliyorsunuzdur, bilmiyorum. Şimdi çok farklı alanlarda çalışan insanlar var ama aramızda avukatlar da var. Avrupa İnsan Hakları Sistemi'ni kaç kişi tanıyor salonda? Evet. Fena değil, çok güzel. Bildiğiniz gibi şimdi Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin 34. maddesi bireysel başvuru hakkını düzenliyor. Bu ne demek? Bu bireyler Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne erişebilir. Şimdi bu maddeye göre gerçek kişi, yani gerçek kişiler veya hükümet dışı kuruluş veya kişi grupları bu Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nde tanınan veya protokollerde tanınan haklarının ihlalini öne sürerek bu mahkemeye, Strasbourg Mahkemesi'ne gidebiliyor. Peki bu mahkemede mahkeme harcı var mı? Yok.
Önemli bir <laughs> ayrıntı, mahkeme harcı yok. Anayasa Mahkemesi'nde Mert Hoca'nın söylediği gibi Türkiye'deki Anayasa Mahkemesi'nde mahkeme harcı varken Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde böyle bir harç yok. Peki bu mahkemede yine bu mahkemeye erişim masrafsız mı? Hayır değil. Neden? Çünkü bildiğiniz gibi bu mahkemeye erişebilmek için öncelikle sözleşmenin 35. maddesine göre iç hukuk yollarının tüketilmesi gerekiyor. Yani sizin iç hukuk yollarını, çeşitli aşamaları tüketmeniz gerekiyor. Bu Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi İç Tüzüğü'nün 36. maddesinin 2. fıkrasına göre başvuru davalı devlete bildirildikten sonra, yani komünikasyon aşamasında başvurucunun kural olarak temsil edilmesi gerekiyor. Yani avukat vekalet ücreti var. Aynı zamanda yazışmalar kural olarak Fransızca ya da İngilizce, bu mahkemenin resmi dillerinden olan iki dilde yapılması gerekiyor kural olarak. Bunun uygulamada tabii ki istisnaları var. Başvurular posta yoluyla gönderiliyor. Yazışmalar da genelde posta yoluyla yapılıyor. Zaman zaman ekspertiz görüşlerine başvuruluyor. İstisnai de olsa günümüzde daha çok bu büyük daire davalarında var. Duruşmalar gerçekleşiyor Strasbourg Mahkemesi'nde. Sonuç olarak Strasbourg yargılama sırasında vekalet ücreti, çeviri ücreti, ekspertiz, yolculuk, konaklama, posta masrafları gibi bir takım giderler ortaya çıkıyor. Şimdi öte yandan adalete erişimi kolaylaştırmanın önemli araçlarından birisi, bundan 2 gündür bahsediyoruz, adli yardım mekanizması. Strasbourg Mahkemesi'nde de bir adli yardım mekanizması var. Ve mahkeme iç tüzüğünün 12. bölümünde bu sistem düzenlenmiş. Bu mekanizma da Strasbourg yargılaması sırasında ortaya çıkan masrafları karşılamayı amaçlıyor. Şimdi iç hukuktaki adli yardım, karşılaştırmalı hukukta adli yardım konularında doktrinsel bir takım veriler var. Yani doktrin çalışmaları var. Ama Avrupa İnsan Hakları mekanizmasının adli yardımına ilişkin ben herhangi bir çalışma bilmiyorum. Bir tane çalışma biliyorum. 2002 yılında yayınlanmış bir çalışma. Yani 20 yıl önce yayınlanmış bir çalışma var. Onun dışında herhangi bir makale veya herhangi bir metin görmedim. Yani yazılmış doktrinde bir çalışma görmedim. İşte tam da bu sebepten ötürü, ben bu konuyu çalışıyorum. Benim çalışmam Strasbourg Mahkemesi Adli Yardım Mekanizması'nın dezavantajlı grupların bu mahkemeye, yani Strasbourg Mahkemesi'ne erişimini ne ölçüde kolaylaştırdığı sorusuna yanıt arıyor. Soruyu yazdım zaten, evet. Strasbourg Mahkemesi Adli Yardım Mekanizması dezavantajlı grupların bu mahkemeye erişimini ne ölçüde kolaylaştırıyor? Bu soru önemli bir soru. Çünkü adli yardım mekanizması Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nde yok. Sözleşmenin hazırlık çalışmaları sırasında hiç konuşulmamış. Ne zaman ortaya çıkmış? 1963 yılında bir Bakanlar Komitesi kararıyla ortaya çıkmış, iç tüzüğe eklenmiş. Mahkemenin iç tüzüğüne değil, o dönemde komisyonun iç tüzüğüne eklenmiş. Bildiğiniz gibi ikili bir sistem vardı 98 öncesinde.
Şimdi dolayısıyla şimdi iç tüzükteki diğer kurallar gibi ve usule ilişkin pek çok düzenlemede olduğu gibi mahkemenin adli yardım konusunda çok geniş bir takdir yetkisi var. Ben de bu takdir yetkisini nasıl kullandığını inceliyorum. Bu soru da oldukça güncel bir soru. Neden? İşte Stefanie biraz önce belirtti, adli yardımla ilgili pek çok artık kısıtlamalar yapıyor çeşitli ülkeler. İngiltere çok önemli bir örnek, herkes de onu takip ediyor. Bu neoliberal politikaların etkisiyle beraber herkes adli yardım bütçelerini sınırlandırıyor, sınırlandırıyor. Avukatları pro bono çalışmaya zorluyor. Şimdi Avrupa Konseyi de bu global neoliberal dalgadan etkileniyor ve bizim adli yardımımız, Strasbourg'daki adli yardım Avrupa Konseyi'nin genel bütçesinden karşılanıyor. Bu bütçede, benim tez konum da buna dahil, bu bütçenin kapsamı da özellikle 1990'lı yıllardan itibaren giderek sınırlanmaya başlıyor. Giderek daraltılıyor, hala da yani gayet kısıtlı bir bütçesi var. Peki ben sorduğum bu araştırma sorusuna yanıt ararken de gördüğünüz, PowerPoint'te gördüğünüz yöntemi izledim. Öncelikle birinci kaynakları araştırdım. Bunlar neler? Avrupa Konseyi'nin, Bakanlar Komitesi'nin elektronik arşivleri. Hepiniz erişebilirsiniz bunlara, herkese açık. Buradan edindiğim bilgileri yarı yapılandırılmış görüşmelerle destekledim. Evet, bu kimlerle görüşme gerçekleştirdim? Mahkemedeki yargıçlar, evet, tamam, yazı işleri hukukçuları ve başvurucu avukatları. Son olarak da karşılaştırmalı hukuk ve hukuk sosyolojisi alanındaki çalışmaları inceledim. Ve bu yöntemi izleyerek bir takım temel sonuçlara ulaştım. Şimdi ilk olarak ulaştığım sonuç, mahkeme bu geniş yetkisini kullanarak, dedik Strasbourg Mahkemesi'nin geniş bir takdir yetkisi var dedik. Bunu kullanarak adli yardım mekanizmasını sınırlandırıyor. Dolayısıyla adli yardımı sınırlandırınca bireysel başvuru hakkını da sınırlandırıyor. Sonra bu sınırlandırmanın bir takım temel sebepleri var, onu inceleyeceğiz. Son olarak da bunun doğurduğu sonuçlar, doğurabileceği sonuçları ele alacağız. Evet, ilk olarak dedik ki mahkeme, Strasbourg Mahkemesi adli yardım mekanizmasını, takdir yetkisini kullanarak sınırlandırıyor. Bu sonuca varmamızda üç temel etken var. Birincisi zamansal. Bu zaten her zaman böyleydi. Başvurunun hazırlanma masrafları adli yardım tarafından geriye dönük olarak karşılanıyor. Yani birey adli yardıma başvurucu savunmacı devlete bildirildikten sonra başvurabiliyor. Dolayısıyla başvurunun erken aşamalarının mali yükümlülüklerine başvurucu katlanmakla zorunda, katlanmak durumunda. Bu da sorunlu. Neden sorunlu? Çünkü başvurunun hazırlanma aşaması zaten en zor aşama. Yani başvuruların %98 zaten bu aşamada reddediliyor.
Dolayısıyla başvuru formunun hazırlanması kritik öneme sahip. Özellikle günümüzde bu mahkeme bir reform sürecinde, artık bitmek bilmeyen bir reform sürecinde başvurunun kabul edilirlik kriterleri de giderek daha da dar yorumlanıyor. İç tüzük madde 47 başvurunun içeriğini düzenleyen bir maddedir. Yazı işleri de bunu inanılmaz formalist bir şekilde yorumluyor. Ne kadar çok başvuruyu geçersiz, yani kabul edilemez kılarsak istatistiklerimiz o kadar güzel görünür diyerekten böyle hani nasıl katı yorumlayalım diye uğraşıyorlar. Dolayısıyla ben de diyorum ki bu formun AİHM alanında uzman bir hukukçu tarafından hazırlanması başvurunun kabul edilebilirlik aşamasını geçmesini kolaylaştıracak. Açıkça aynı zamanda da şu, şimdi mahkemenin hep söylediği şey, mahkemeye çok alakasız başvurular yapılıyor, işte her sorunu olan başvuruyor vesaire. Tamam, o zaman AİHM ile ilgili uzman bir hukukçu zaten başvuruyu hazırlarsa açıkça dayanaktan yoksun başvuruların da AİHM'e gitme ihtimali azalır diye düşünüyorum. İkinci sınırlamaya gelelim. Neden Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi adli yardım yetersiz dedik? Kapsam bakımından sınırlı. Çünkü adli yardım sadece maddi yardımla sınırlı. Dolayısıyla başvurucunun temsilcisini kendisini bulması gerekiyor. Şimdi eski sistemde, 98 öncesindeki sistemde biliyorsunuz hem komisyon vardı hem mahkeme vardı. Komisyon başvurucuya avukat bulmak için barolarla iletişime geçiyormuş. Ben bunu arşivleri araştırırken gördüm. Bu 1998'den itibaren ise bu uygulama terk edilmiş. Karşılaştırmalı uluslararası hukuka baktığımızda başka sistemlerin dezavantajlı tarafa daha çok yardımda bulunduğu örneklere rastlıyoruz. Örneğin İnsan Hakları Afrika sisteminde adli yardım veren avukatların bir listesi var. Dolayısıyla başvurucu bir avukat bulamıyorsa oradan yardımcı olunuyor. Amerikalılar arası insan hakları sisteminde de yine temsilci bulamayan başvuruya bir yardım veriliyor, bir mekanizma var, özel bir mekanizma. Sonra bu bölümde son olarak adli yardım miktarının sınırlılığı üzerine durmak istiyorum. Neden yetersiz dedik? Üçüncü sebebi çünkü adli yardım miktarı sınırlı. Şimdi adli yardım kapsamında başvurunun hazırlanması için 850 euro veriliyor. Bu 850 euro 2007 yılından itibaren hiç değişmemiş. Yani 2007 yılından itibaren hala 850 euro veriliyor. Ben de bunu enflasyon oranlarını dikkate alarak bu miktarın reel değerini şemasını yaptım. Gördüğünüz gibi 850 euronun 2007 yılındaki değeri ile 2017'deki değeri değişiyor. 2017'de çok daha düşük bir değere sahip reel değeri. Burada önemli olan belki Türkiye için hani o kadar önemli bir sorun olmayabilir ama başvurucunun veya temsilcisinin ikametinin dikkate alınmaması.
Yani yaşam şartlarının daha da pahalı olduğu, Euro'nun daha da pahalı, mesela İngiltere'yi düşünün. Yaşam şartlarının pahalı olduğu ülkelerde dezavantajlı başvurucular daha da dezavantajlı bir duruma düşüyor. Şimdi 850 euro 2011 yılının Birleşik Krallık Adli Yardım Tarifesi'nin sadece 10 saatine karşılık geliyor. Karmaşık davalarda ise avukatlarla görüştüğümde bana söyledikleri biz karmaşık davalarda 80-100 saat arası çalışıyoruz. Yani aslında verilen bize adli yardım hiçbir anlamı yok. Dolayısıyla aslında burada ülkelere göre bir yeniden kademelendirilme yapılsa daha mantıklı olabilir. Adli yardımın yetersizliğini gördüğümüze göre şimdi bunun gerekçeleri üzerine düşünelim. Şimdi ilk aklımıza gelen mahkemedeki çalışan insanların da söylediği, herkesin de söylediği çünkü bizim paramız yok. İşte Avrupa Konseyi'nin bütçesi yetersiz. Söyledik, adli yardım Avrupa Konseyi'nin genel bütçesinden karşılanıyor dedik. Peki bu sorunu sadece bütçe yetersizliğiyle açıklayabilir miyiz? Eğer sorun sadece bütçe yetersizliği ise adli yardımın mahkemenin diğer giderleriyle kademeli olarak, doğru orantılı olarak artmasını ya da azalmasını bekleyebiliriz. Şimdi ben burada şema 2'de 1987-2004 yılları arasında mahkeme giderleri, mahkeme operasyon giderleri ve adli yardım giderlerini koydum. 2005 yılından sonrasını koyamadım. Neden? Çünkü bunlar kamuya açık değil. Mahkemeye de sordum, bana dönüş yapacaklarını söylediler, sonra yapmadılar. Ama evet, 2004'e kadar görüyoruz yine de. Şema 3'te de adli yardım giderlerinin operasyon giderleri içerisindeki payını görüyoruz. Şimdi iki şemayı incelediğimizde görüyoruz ki mahkemenin giderleri 1987-1999 arası ve 2000 yılından itibaren artmış. Artar tabii, yeni devletler katılıyor vesaire. Operasyon giderleri ise 1987 ila 98 ve 2000 ile 2001 yılları arasında artmış. Adli yardım giderleri herhangi bir ciddi artış göstermemiş. Aksine üçüncü şemaya baktığımızda görüyoruz ki operasyon giderlerinin arttığı 1987 ila 98 yılları arasında adli yardımın operasyon giderleri içindeki payı azalmış. Operasyon giderlerinin ciddi ölçüde düşmeye başladığı 98 yılından sonra ise adli yardımın operasyon giderleri içerisinde payı artmış ama 99 yılında pik yapmış, sonra yine düşmeye başlamış. Yani sonuç ne? Adli yardım giderleriyle operasyon giderleri arasında paralel bir artış veya düşüş yok. Ve adli yardım genelde düşme eğiliminde mahkemenin genel giderleri içerisinde de. Dolayısıyla sorun sadece bütçe değil, demek ki bunun arkasında başka bir şey var. Ne var? Şimdi <laughs> ben bunu sizi bir kurum politikası olarak düşünmeye davet ediyorum. Belki mahkemenin belki de adli yardımı daha gözden çıkarabilir bir mekanizma olarak gördüğünü düşünüyorum. Şimdi biliyorsunuz Avrupa Konseyi bitmek bilmeyen bir reform süreci içerisinde. Bireysel başvuru sayısı mahkemenin kapasitesinin çok üzerinde, bu sürekli dile getiriliyor.
Bundan dolayı konseyin kendisi, Avrupa Konseyi'nin kendisi giderek küçülmeye gidiyor, personel sayısını azaltıyor, aktivitelerin sayısını azaltıyor. Peki mahkemede ne oluyor? Mahkemenin harcamaları her zaman artıyor. Günümüzde de artmaya devam ediyor ama bu artış başvuru sayısındaki artış ile orantılı değil. Yani olması gerektiği kadar artmıyor. Bu yüzden yine mahkeme az olan kaynağını olabildiğince etkin kullanmak durumunda. Bunun bir yolu ne? Bir yolu bir takım harcamaların gözden çıkarılması. Adli yardım da bunun bir örneği. 2002 yılında, arşivlerden gördüm yine, 2002 yılında Avrupa Konseyi Genel Sekreteri mahkeme önündeki dava sayıları artıyor. Mahkemenin adli yardım harcamaları da artacak diye bir açıklamada bulunuyor. Diye bir öngörüde bulunuyor 2003, 2004, 2004 yılları için. Ama bu artış gerçekleşmiyor. Bu durumu da mahkemenin yazı işleri müdürü, o dönemdeki yazı işleri müdürü bunun sebebini açıklıyor ve diyor ki, böyle bir şey gerçekleşmedi. Neden? İşte birinci sebep şu, çünkü başvurucuya ödenen adli yardım miktarı düşük. Evet düşük yani, biz de söyledik, adli yardım miktarı düşük. İkinci sebep de yazı işlerindeki hukukçular adli yardım kriterlerini çok katı uyguluyor. Dolayısıyla önemli sayıdaki adli yardım başvurusu reddediliyor. Ne yazık ki arşivlerde, kamuya açık arşivlerde kaç tanesinin reddedildiği, kaç tanesinin kabul edildiğini bulmak mümkün değil. Sadece kararlarda adli yardım verilip verilmediğini görebiliyorsunuz. Yani verildiğini görebiliyorsunuz. Ama verebileceğimiz sonuç, yazı işlerinin aslında adli yardım giderlerini kısıtlamak için bir çaba harcadı. Bunun bir enstitü politikası oldu. Evet. Adli yardım harcamalarının beklenenden düşük olmasını dava sayısındaki düşüklükle de açıklayamıyoruz. Şema 4'te görüyorsunuz dava sayısı her zaman artmış. Ama şema 5'te gördüğünüz gibi adli yardım artışı aynı ivmeye sahip değil. Dolayısıyla burada bir kurum politikası var diyebiliriz. Bu son slaytım, evet. Sunumu bitirmeden önce bu politikanın olası sonuçlarına değinelim. Şimdi adli yardım bize ne vaat ediyor? Neden adli yardım var? Dün Mert hocamız biraz açıkladı. Bu sorunun pek çok yanıtı olabilir ama aslında adli yardım hukuk devletiyle ilişkili bir kavram değil mi? Hukuk devletini gerçekleştirmek için mekanizmalardan birisi adli yardım. Dezavantajlı grupların adli adalete erişimi için var. Dolayısıyla hukuk önünde eşitlik, adalete eşit erişim sağlanmadıkça çok da bir anlam ifade etmiyor. Peki AİHM'e başvuruyu bu kapsamda düşünebilir miyiz? Şimdi 34. madde dedik, bütün kişi ve hükümet dışı gruplara açık. Bunun sağlanabilmesi de bir takım mekanizmalarla mümkün. Adli yardımın yetersiz olması dezavantajlı başvurucuları daha da mağdur hale getiriyor. Başvurucuların uzman hukukçuların temsil edilmesinin ihtimalini azaltıyor ya da zorlaştırıyor. Ama aslında uygulamada olan şu, avukatlar pro bono olarak aslında temsil ediyorlar başvurucuları Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi önünde. Peki o zaman şöyle desek, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi herhangi bir mahkeme değil. Herkes de başvurmasın yani, önemli sorunlar ele alınsın.
O zaman bu da başka bir doktrinde başka bir tartışma konusu, pratikte de bir tartışma konusu. O zaman AİHM'in ne olduğunu tartışmamız gerekir. Yani Strazburg Mahkemesi tam olarak neden var? Şimdi Türkiye'ye gelirken havaalanında Rıza Türmen'le karşılaştım. Tez konumdan bahsedince o da en sonunda bu konuya vardı. Senin tez konun aslında Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ne için var, onun rolü ne sorusunda odaklanıyor dedi. Şimdi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bir ilk derece mahkemesi değil, tazminat mahkemesi değil, ama Anayasa Mahkemesi de değil. Zamanında dönüştürmek istediler ama değil. Uluslararası Adalet Divanı gibi tipik bir uluslararası hukuk mahkemesi de değil. Aslında duruma göre baktığınızda bunların biri, birden çok, birden fazlası, hepsi ya da hiçbiri olabiliyor. Mahkemenin farklı farklı yüzleri var. Değişen dönemlere göre değişiklik gösteriyor. Ama hepimizin hemfikir olabileceği bir şey var. Strazburg Mahkemesi bir insan hakları mahkemesi. Bir insan hakları mahkemesinin de insan hakları mağdurlarını, dezavantajlı grupları merkezine almasını bekleriz, değil mi? Evet, benim sunumum bu kadardı. İlginize teşekkürler. <laughs> Sorularınız olursa yanıtlamaktan mutluluk duyarım.